Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizler için o kadar lezzetli bir kurabiye hazırladım ki hiçbir şekilde bayatlamayan ve inanılmaz nefis bir kurabiye hazırladım. Bu mis gibi kokan kurabiyelerim hem çok kolay hem de çok lezzetli. Bakın iddia ediyorum, bu kurabiyeler çay sevenlerin hatta kahve sevenlerin favori tarifi olacak. Sizi daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle uygun bir kabın içerisine sıvı yağımı ilave ediyorum. Ardından şekerimi ve yumurtamı, çayım ve Nescafe'mi de ilave ediyorum. Ardından margarinimi ilave ettikten sonra bütün malzemelerimi güzelce harmanlıyorum. Bütün malzemelerimi güzelce harmanlayıp özleştirdikten sonra yavaş yavaş unumu da içerisine ilave ediyorum. Ardından bir paket kabartma tozumu da ilave edip yoğurma işlemine devam ediyorum. Burası çok önemli. Unu yavaş yavaş azar azar eklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu hamurda unu ekledikçe hamur unu fazlasıyla alır. Bu yüzden hafif yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Bakın ben de unu kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine devam ediyorum. Hamurumu güzelce toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum. Burada azar azar un serpiştirerek istediğim kıvama gelene kadar güzelce yoğurma işlemine devam ediyorum. Tekrar söylüyorum, hamur unu çok fazlasıyla kabul eder. Bu yüzden ele yapışmayan yumuşak bir hamur olmalı. Ve istediğim kıvamda artık hamurum hazır. Şekil verme aşamasına geçiyorum. Bunun için öncelikle fındığımı bir kenara alıyorum. Ardından yumurta akımı da bir kenara alıyorum. Öncelikle ceviz büyüklüğünde parçalar hamurumdan kopartıp yumurta akıma buluyorum ve ardından fındığıma bulayıp güzelce elimde yuvarladıktan sonra hafif bastırıyorum ve artık şeklim tamam. Başta da söylemiş olduğum gibi hem çok kolay hem de çok lezzetli. Bakın öncelikle yumurta akına, ardından da fındığıma buluyorum. Şekil vermiş olduğum bütün hamurlarımı önceden yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum.
Hem görünüşü hem de lezzeti çok güzel. Ve en son olarak da önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırınımda altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişirmeye gönderiyorum. Kurabiyelerim artık tamam. Mis gibi kokusuyla, kıyır kıyır dokusuyla inanılmaz lezzetli. Kesinlikle tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Bundan önceki yapmış olduğum videolarıma da göz atabilirsiniz. Ve deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.